Başladın mı? Bak abla, bu senin halın. Şimdi leke çıktı diyor ya, millet bu sıkma makinesi. Bunu böyle bak halıyı atıyor, bu senin halın bak şimdi. Halıyı böyle atıyor millet. Tamam mı? Durulama yapmıyor bak şimdi. Bunu bunu bu şekilde çalıştırıyor. Bak abla, bu şekilde çalıştırıyor şimdi bunu. Köpüğü görüyor musun? Böyle yine sıktırıyor. İnsanlara yolluyorlar. Ondan sonra halının, halının rengi açılmıyor. Beyazlığı açılmıyor. Bizim yaptığımız sistem de halı zaten kirli köpüklü su ya. Onu bunlar millet böyle sıktırıyor. Bizim yaptığımız sistem de bu bak abla. Bak şimdi su bitsin. Bitmesini bekleyelim. Bak bir dakikada sıkıyor zaten bunu. Bitsin. Millet şimdi bunu böyle makineyi durduruyor, alıyor. Kurutuyor, sana getiriyor. Yarın bugün de en ufak su damladı mı leke yapıyor. Sarı lekeler yapıyor, kusma yapıyor halı. Bak. Şimdi bizim sistemimize bak. Bizim durulama sistemimiz bu şekilde bak. Bak tazikli su veriyor. Bak. Gördün mü abla tazikli suyu? Bak oradan su geliyor mu? Gelmiyor. Çok hafiften geliyor. Niye? Halı suyunu sıkmak üzere. Bak buradan sokuyoruz hortumu. Açıyoruz suyu tazikli yine. Bak şimdi nasıl durulanacak. Bir yandan halıyı sıktırıyor, bir yandan üstüne gelen tazikli su kirli suyunu atmıyor. Bak gördün mü abla? Su nasıl berraklaştı. Bak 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 abla bak. Özellikle bak. Bak su nasıl berraklaştı gördün mü? Bak şimdi durulama suyunu alıyor. Kapattım, aldım. Bak şimdi birazdan sıkacak onu. Önce kirli suyunu attırıyorum ben, sonra temiz su veriyorum ki durulama yaptırıyor. Otomatikmen ne oluyor? Halının rengi açıldığı zaman halının olan lekeleri çıkıyor. Yani lekeyi çıkarıyoruz ama bu lastiklerde çıkmıyor. Sıkıntımız bu. Şöyle lastik olsa bak şu şekilde lastik olsa çıkar. Bu şekilde lastik olsa ne yaparsan yap çıkar. Seninkinin üstü bez, bu tüylü lastik. Bak bunlardan çıkıyor mesela bak. Bak abi. Ha. Bunlar da çıkıyor. Bunlar da nasıl ne kadar yaparsan yap bak mesela. Kaşığı ne kadar sürersen sür kesinlikle yırtılma yapmaz. Veya fırçayla hiç fark etmez. Ama seninkine elin de değse ıslandığı için tül üstündeki tül kalkıyor. Teşekkür ederim ablam benim.